Ben Ezgi Yeşil ve Mehmet Şenel abimle çok güzel, keyifli programlar.
Ben Mehmet Şenel.
Köyden seslenmeye devam ediyoruz.
Aynen.
Abi neredeyiz bugün ya? Çok güzel bir manzara değil mi?
Evet. Güzel bir yer.
Orhanlı.
Evet, Orhanlı köyündeyiz. Orhanlı köyünde değerli muhtarımız ve e, Ali Bey de yanımızda.
Evet.
Bize eşlik edecekler inşallah.
Çok güzel bir <laughs> açık alan, açık hava sohbeti olacak. Şimdi efendim köy deyince e, Seferihisar'da hakikaten çok kıymetli mahalleleri var. Önceden köydü. Gerçi aslında ben burayı hala köy olarak algılamak istiyorum.
Aynen.
E, tabii ki onların da sorunları var. E, ilçede yapılan, mahallede yapılan güzellikler de var. Köyü yapılan bir e, faaliyet de var. Bunlardan bir tanesi de belediyenin imkanları sayesinde devam eden bir sosyal tesisin içerisindeyiz. E, bunları konuşalım dedik hem muhtarımızla hem de köyün sorunlarını masaya yatıralım dedik. Ben sözü çok fazla uzatmadan muhtarımıza bir söz hakkı vermek istiyorum. Nasılsınız efendim?
Evet, hoş geldiniz. Abdurrahim Enerver, Orhan, Orhanlı Köyü muhtarı. Birinci dönem muhtarlığım. Köyümüzün sorunlarını dile getirecek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Ne demek?
Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Ee, yedi yıl önce muhtar olduk. Dediğim gibi ilk muhtarlığım. Ee, röportajı yaptığımız yer belediyenin sosyal tesisi. Yıllar önce burası Büyükşehir yasası çıkmadan önce köyümüzün sağlık ocağının olduğu bir yer. Ee, Büyükşehir yasasıyla beraber mahalle olduk. Ee, sağlık ocağı e, burada yıkıldı. Onun ondan sonra e, burası sosyal tesise döndü. Ama yıllar önce burada sağlık ocağında doktorumuz, hemşiremiz, ambulansımız vardı burada.
Kaç yılında vardı bu muhtarım?
Kaç yılında vardı? Bundan yirmi yıl önce.
yirmi yıl önce hem ambulans hem doktorun bulunduğu bir yer.
Evet, evet. Evet.
Düşünebiliyor musun abi? Yani
O ambulans, öyle bir ambulansımız vardı. Ee, içinde ameliyat olabilecek bir ambulans vardı burada. Belçika'dan bir vatandaş buraya hibe etti.
ay ne kadar güzel.
Evet, şimdi Büyükşehir yasasıyla beraber onunla biz mahalle olunca belediyelere geçtik tabii. Ee, muhtar olduktan sonra öncelikle ben hobi bahçelerine çok uğraştım. Yani hobi bahçeleri burada mühürlendi. E, ondan sonra da İsmail Başkan, İlkay Başkan e, e, yıkıyor yani.
Menderes Belediyesi de evet.
Evet.
Şimdi hobi bahçesi o ayrı bir dosya oldu ve onunla ilgili tekrar gündeme getireceğiz ama muhtemelen Mehmet Bey'in de söyleyecekleri vardır. Efendim söz alalım.
Ben şunu öğrenmek istiyorum. Burası eskiden köydü.
Evet.
Sonra e, bütün şehir yasası çıktığında burası mahalle oldu.
Mahalle oldu.
<clears throat> Şimdi köy mü mahalle mi? Onu ben sizden duyayım.
Biz köyüz.
Hayır hayır. E, köydeyken mi daha çok yatırım geliyordu? İlçede e, mahalle olduğu zaman mı yatırım gelmeye başladı?
Ee, şöyle, bundan yirmi sene öncesini konuşuyoruz.
Aynen.
O zamanlar e, köyke zaten köy e, mülki amirlikti.
Doğru.
Yani benim amcam da burada otuz beş sene muhtarlık yaptı, Mehmet Şükrü Ener.
otuz beş yıl bayağı.
Yani bu köyün var olma sebebidir. otuz beş yıl.
Daha sonra Birgül Hanım da kadın muhtarımız vardı burada da.
Ee, evet. Ondan sonra e, Birgül abla bir on yıl muhtarlık yaptı. O yıllarda şöyle de muhtar e, yani çalışanı vardı. Bütçe bağlıyordu. Yerleri vardı. E, elektrik hariç her işini kendi hallediyordu. E, özel idareden çok hizmet alıyordu.
Evet.
Yani yollamızı yapıyordu özel idare. E, şimdi biz köprü olduk artık. Muhtarlar köprü oldu. Yani bizim elimizde kim yok.
Yetkiyi aldılar mı? Yani kısıtlandınız mı bu süreçte?
Evet. Yani biz köyün ihtiyaçlarını, vatandaşın ihtiyaçlarını e, belediyelere, valiliklere, kaymakamlıklara onları bildiriyoruz. Bir de işte köyde elimizden geldiği kadar okulun boyalarını yaptırdık mesela. Vatandaşlarla beraber, köylüyle beraber. Allah bin kere razı olsun.
Bir dayanışma da var burada köyde, bir birlik beraberlik.
Evet, evet. Ee, e, yani ondan sonra bazı işleri çözemedik. Bu servis işi hala bizim çözülmedi mesela. Çocuklar mağdur.
Ne yazık ki sadece Orhan'da değil, Gölcük'te de, Kavaklıdere'de de yine benzer sıkıntılar yaşanıyor.
Değil, evet. Çamtepe aynı şekilde.
Evet.
Evet, onu onu çözemedik. İnşallah bakalım ilerleyen günlerde çözeceğiz. Ee, bizim köyümüzde şöyle, e, yani yıllar önce biz bir de e, halk oyunlarına başladık burada. E, örfümüzü, adetimizi, töremizi sürdüren diye şimdi çocuklarımız devam ediyor. Burada otuz beş kırk tane bayan kurs alıyor geceleri. Erkekler de öyle. E, köyümüz yaşayan bir köy. Yani gençlerimiz İzmir'de ya da Seferihisar'da çalışsa da buraya geliyorlar, gidiyorlar. Biz yedi sekiz tane e, halı saha futbol takımı çıkarabiliyoruz buradan. Turnuva yapıyoruz kendi aramızda.
Ay çok iyi.
Köyümüz çok göç alıyor. Ama şöyle, e, yani doğayı seven insanlarımız köyümüze geliyor ama bazı işleri bilmiyorlar mesela. Şöyle bilmiyorlar. E, ben de dağı çok severim, ağacı çok severim. Ben avcıyım aynı zamanda. E, bir ava gidiyoruz mesela, domuz vurmaya gidiyoruz biz. Bu domuzu neden vuruyorsun diyorlar. Biz e, yani orada biz e, onu avlamazsak köyümüzden e, ürün alamayız yerlerimizden. Ona, onu anlatmamız lazım dışarıdan gelenlere. Bir de
E tabii bir de bu ekolojik denge olunca abi av konusuna da çok fazla girmeyelim şimdi.
şu, şu, şöyle şöyle de bir şey var. Şöyle de bir şey var mesela.
Hassas bir nokta.
Vatandaş geliyor. Tamam, ben de seviyorum. Ben de her yere orman dikme, şey, ağaç dikmek istiyorum ama şarampolun içine üç dört tane ağaç dikmiş. Bu şarampolda olmaz. Mesela sen bir şey yapın derken bozuyorsun da. İşte onları bazı anlatmamız gerekiyor.
Evet abi.
Dışarıdan gelen insanlar yani e, öyle de bir durum var ki öyle.
Şimdilik bu kadar, enişteye verin sözü kulüp başkanı.
Ben başka bir şey ben anlatmak istiyorum.
Tabii.
<clears throat> Şimdi Mehmet abim, Mehmet Ener burada muhtarlık yaparken ben de il genelde e, özel idarede il emcimeniydim. Bir gün pazartesi günü geldi Mehmet abi. E, kulakları çınlasın. E, Orhanlı köyünde bir Milli Emlak'ın bir yeri vardı. E, onunla ilgili bana başvuruda bulunduğunda ben kendisine dedim ki Milli Emlak'tan izin almadan buraya herhangi bir şey yapamayız dedim. Ve Mehmet abi bir çayımı içtikten sonra gitti. Çarşamba günü tekrar geldi. E, çarşamba günü geldiğinde elinde bir kağıt bana uzattı. Milli Emlak'tan izin almış. O gün pazartesi günü benden ayrılmış, Ankara'ya gitmiş. Salı günü Milli Emlak'tan kağıdı almış ve çarşamba günü bana getirdi.
İki gün içerisinde hazır.
Ben gerçekten yani böyle gıptayla bakıyorum kendisine. Çok iyi muhtarlık yaptı. Yine ondan sonra gelen Birgül Hanım da on sene burada muhtarlık yaptı. O da çok çalıştı Orhanlı için.
Evet.
İnşallah şimdiki muhtarımızdan da onların daha çok fazlasını yapması için.
Tabii. Üstün bir performans
Evet, evet,
İnşallah
bekliyorlar sizden.
evet, evet.
sizleri köylüyü mahcup etmeyiz.
İnşallah efendim.
İnşallah. Hayırlısı olsun inşallah muhtarlık döneminde.
Şimdi ben e, bir şey sormak istiyorum. Bu Ballıoğlu suyu varmış.
Ballıoğlu.
Ballıoğlu suyu. Bu suyu e, içilemez raporu verilmiş.
İçilemez raporu, yani öyle bir elimizde bir rapor yok.
Yok.
Yok. Ama şöyle, ben muhtar olunca e, bu su e, yani yedi sekiz yıldır dağda bir yer akıyor. Biz, bu bizim e, çocuklarımızdan beri içtiğimiz, kullandığımız su. Hatta Büyükşehir yasası çıkmadan önce İZSU ya geçmeden önce buraları bizim köy, köyümüzde, evlerimizde iki tane şebeke vardı. Birisi bu Ballıoluk suyu, kaynak suyu.
Hı hı.
Birisi de artizyandan gelen, ona biz yavan su deriz yani e, kullanma suyu. Hayvanlarımızı, bahçelerimizi o suyla yapardık.
Yıllardan önce Şaşal suyu diye geçiyordu ya burada.
E, Şaşal suyunun bu başka bir damarı.
Hı hı.
Bir de pamucak suyu var.
Pamucak suyu da var. İkisi de yani ikisi de kaynak suyu. Şimdi e, İzsu'ya sular geçince İzsu artizyanlardan buraya su verdi. E, bu su, bu suya da o zaman dediler işte içilmez raporu var. Şu, şöyle böyle dediler. Elimizde öyle bir done yok.
Yok.
Ha biz bu suyu getirdik, çeşme yaptık şimdi burada.
Ya bu su içilebilir bir su.
İçiliyor. Biz içiyoruz.
Anladım. Anladım.
Ha benim yaptırdığım e, tahlillere göre de iyi bir su.
Anladım.
İyi bir su. Ha. E, insandan kendisi bilecek. Kimisi suyu beğeniyor, kimisi beğenmiyor. Biz bunu piknik
Peki pamucak suyu nedir muhtarım?
Pamucak suyu da aynı su.
O ama akmıyor oraya.
O da, yok.
O da çeşme.
Şebekelere hiçbir şey akmıyor.
Ha, şebekelere akıyor.
E, bunları biz çeşmeye, çeşmede, hani köy çeşmesi gibi yaptık. Oralara akıttık. İsteyen kullanıyor, isteyen içiyor.
Bu gördüğüm mesire alanındaki yerde Ballıoluk suyu.
Evet, o Ballıoluk suyu. E, Pamucak suyu da bu bizim orta mahallede e, Birgül Muhtar zamanında yapılan bir çeşme yapıyor. Onun da böyle bir e, biraz hattını değiştirdik muhtar olduktan sonra, çocuk bir hattı vardı.
Onu da yeniledik. İkisi de akıyor.
Tamam, çok güzel.
Peki Ballıoğlu suyunun analizleri sonradan yapıldı mı? Yani bu içilebilir diye bir şey var mı?
Yapıldı yapıldı. Yani e, içilemez diye bir raporu yok.
Evet.
Benim zamanımda orada ben çok uğraştım. Analiz de yaptırmıştım ama o su mu bilmiyorum. O zaman o su şeydi. İçilemez raporu vardı. Acaba o su mu? Onu bilmiyorum.
Bilmiyorum. Sizin yaptığınız.
Yani onu olmazsa bir tahlil ettirelim diyorum muhtarım.
Ettirelim.
Onu tahlil ettirelim bir bakalım. Eğer gerçekten bu su temiz bir susa. Değilse bile su gene aksın.
Temiz su.
Oraya da bir yazı yazalım içilemez diye. Ama
Peki kendine insanlar ne yaparsa yapsın tabii.
tabii, tabii.
Yıllardır buranın hep böyle bir içme suyuyla ilgili bir sıkıntısı vardı. Hatta verilen şebeke sularından işte sıkıntı yaşamıştı. Duş alırken vesaire işte yaralar oluşuyordu. İçme suda tatsızlık vardı. İlaçlı su gibi diyorlardı filan. Bununla ilgili de defalarca biz bir haber yapmıştık Orhanlı Köyü'nde. Hemen akabinde bir jeotermal krizi geldi. Yine bir maden arama filan. Bu kadar güzelliklere sahip olan bir köy neden bu şekilde hep tehdit altında? Niye bu kadar zarar veriliyor? Biz de bunun peşindeyiz açıkçası. Çok mücadele verdi bu köy.
Vallahi şöyle e, ne derler, meyve veren ağaç taşlarını köyümüz güzel. Nedense madenciler de hep böyle yerleri seçiyor. Ben köyümün kadınlarını, otuz tane kadını Muğla Akbelen'e götürdüm geçenlerde. Gezdik oraya. Yani oradaki e, talanı gördüler. Onun için köyümüze daha bundan sonra daha dört elle sahip çıkacağız.
Acaba köylüler yeterince ses çıkartamıyor mu? Yani dışarıdan gelen göç alanlar, insanlar burada daha çok tepki gösteriyor ama ben bu köylü yerel halkın çok fazla o tepki gösterdiğini şahit olamadım açıkçası.
Sessiz kalıyorlar biraz. Biraz sessiz kalıyor.
Yıllardır buradayız.
Vallahi biz şimdi köyde yetiştiğimiz için zaten biraz her yerde öyle sessiz kalırız. Ama bundan sonra e, millet gördü oradaki tehlikeyi gördü. Bundan sonra sessiz kalmayız. Ben kalmam zaten.
Değil mi? Mücadele etmek.
İnşallah köylü de arkamdan e, gelecek.
Tabii.
Yani bir de şöyle bir şey var. E, biz beş tane mahkeme kazandık. Altıncısıyla uğraşıyoruz. Bu jeotermal işlerinde. E, bir taş ocağı konusu vardı. Onu da açtırmadık köye. İşte burada mesela yakınımızda Yeniköy'de Sude Demirel var. Buradan e, kapatılmıyor. Bu açıldı mı kapanmıyor yani. Bunu açtırmamak lazım.
Evet, baştan mücadele etmek.
Yani bu açıldı mı kapanacak olsa Naldöken'deki Işık Kent'teki, İzmir'in içindeki şeyler kapanır.
Evet, tamam.
Yani e,
Ali Bey, siz sessiz kaldınız <laughs> efendim.
Evet. Dinliyor sadece.
Dinliyorum.
ben bir şey daha dile
Dinliyor.
Tabii.
getiren. Şimdi iki bin on beş yılında bizim burada Kasastura, e, bu çok önemli. Kasastura e, yenileme, düzeltme çalışması geçti. O yılda bizim düğün yaptığımız yer, şu anda piknik yeri dediğimiz yer.
Senin dediğin yer.
Hı hı.
Evet.
Orası amcamın muhtarlık zamanında e, hazineninmiş. Amcam hatta amcam yani eski muhtar benim amcam oluyor. E, buranın e, hicimisilini yatırmış yıllarca.
iki bin on beş yılında bura orman dairesine geçmiş. Şimdi ormanın yeri. Bu ormanın yerini biz köy tüzel kişiliği olarak, köy tüzel kişilik değil ya biz mahalleyiz, alamıyoruz. Köy olarak alamıyoruz. Ee, inşallah bunu belediyeye tahsis ettirebilirsek, belediyeye tahsis ettirebilirsek, burada e, işte havalimanına biz yirmi beş kilometreyiz, denize on kilometreyiz. Burada müthiş bir mesire alanı.
Kesinlikle.
Belediyenin e, yani kullanabileceği yirmi beş dönüme yakın bir yer var burada. E, piknik sahası. Yani bir sosyal tesis de orada olur. E, bir de şöyle biz orman köyüyüz. En çok korktuğumuz yangınlar. Bu yaz e, köylü çok duyarlılık gösterdi. Allah razı olsun. İşte biz de bir anons sistemi geliştirdik.
Evet.
Bir WhatsApp sistemi geliştirdik. Kimse ateş yakmadı. Düğünlerde havai fişek atmadı.
Harika.
E, yani bu seneyi de atladık gideriz inşallah. Yangın mevsimi geçiyor.
Çok şükür.
Hala da e, mesela zeytin dipleri temizlemesinde biz ateş yaktırmıyoruz. Yasak.
Evet.
E, vatandaşlar buna uyuyor. Yani bunu korumak için de bu piknik yeri çok önemli.
Vatandaş duyarlı.
Bunu İsmail Başkanımıza duyurdunuz mu?
Duyurduk. Beraber uğraşıyoruz şimdi inşallah.
Tamam. Aa, İnşallah alınır.
Ee, şöyle. Yani buradaki vatandaş ya da İzmir'den gelen vatandaş e, sağda solda piknik yapacağına burada piknik yapar. Yani bu, bu yerde piknik yapar. Yangın tehlikesi yüzde elli azalır.
Tabii.
Bu da orman için de çok önemli aslında. İnşallah bunu da tahsis ettirebilirsek köyümüz daha da güzel olacak.
Çok güzel. Vatandaşın da bilinçlenmesi çok önemli bu konuda.
Evet.
Ama sizlerin de desteğiyle inşallah köyümüzü gelecek nesillere de en iyi şekilde aktarabilelim. Emeğinize sağlık muhtarım.
İnşallah.
Evet. Ali Bey, sizi dinliyoruz.
Buyur. Hangi konuda?
Ben aynı soruyu yine soracağım. Mahalle olmak mı daha iyi, köy olmak mı daha iyi? Ya da şunu sorayım. Özel idaredeyken hizmet nasıldı? Şimdi hizmet nasıl?
Ben de şöyle yapayım. Bir şey size bir soru sorayım. otuz yaşında olmak mı daha iyi, altmış yaşında olmak mı daha iyi?
Her ikisi de güzel.
Bak şimdi arasında bir fark var.
Ama her ikisi de güzel.
otuz yaşındayken girişimciydin, atılgandın. Her şeyi başarabileceğini düşünüyordun. Biz köylüyken her şeyi başarıyorduk.
Başarıyordunuz.
Evet. Suyumuzu muhafaza ediyorduk, sağlık ocağımızı muhafaza ediyorduk. Köyümüzün mallarını muhafaza ediyorduk. Her şeyi muhafaza ediyorduk. Ama yaşımız altmışa geldi. Maalesef hiçbir şey muhafaza edemiyoruz.
Ama mahalle oldunuz.
Mahalle olduğumuz için muhafaza edemiyoruz. Şimdi aslında Büyükşehir yasası, mahalle yasası en büyük darbeyi üretime vurdu. Şimdi benim torunum var, kızım var. altı yaşında okula gidecek. Benim köyümde okul var. Ama Beyler köyünde okul yok. Var mı? Yok.
Yok.
Peki benim damadım ne yapması lazım burada çiftçilik yapıyorsa? Evini ya Ürkmez'e taşıyacak, ya Seferihisar'a taşıyacak, ya Menderes'e taşıyacak. Vasıfsız işçi olarak çalışmaya başlayacak. Köydeki üretimini tamamen bırakacak.
Muhtarım çok güzel bir örnek vermişti. Biz daha önce e, muhtarlıkta otururken muhtarım şunu söyledi. Köy enstitüleri nasıl kapandıysa özel ila evet.
Evet, köylerde öyle kapandı.
Keşke kapanmasaydı dedi. Çok güzel bir şey söyledi gerçekten.
Olayın bir de başka bir boyutu var Mehmet abi. Olayın aslında boyutu, en büyük boyutu ekonomiyle alakalı, üretimle, tarımla alakalı. Tamam mı? Ülke şu anda tarımdan tamamen koptu. Biz artık üretici bir toplum değiliz, tüketici bir toplumuz. Köyde marketler var, gidin sütünü, yoğurdunu millet marketten almaya başladı. Çünkü köyde genç nüfus kalmıyor. Genç nüfusun olması yok, yani yok.
Hayvancılıkta.
Orhanlı Köyü göç veren değil, göç alan bir köy. Ama gelen nüfus yaşlı nüfus. Emekli olmuş, üreten değil.
Şimdi ben e, çok yazdım biraz. E, şöyle bir tespit ettim kendi kendime. Bir köyde okul kapandıysa o köyün işi bitmiştir. Bana göre. Çiftçi e, kolay beri yetişmiyor. Çiftçilik çok kıymetli bir meslek. Ben okuyamadım. İyi bir çiftçi oldum. İyi bir çiftçi oldum. Ama bende yarı veterinerin yarı ziraat bilgisinin bilgisi var bende. Köylülerin çoğunda böyledir. Ama kıymetini, kıymetini bilmiyor köylü. O kadar değerli çiftçilik. Biz o, oğlanları okuttum ben.
Köylüye kimse bir şey sormuyor.
Biri ziraat mühendisi, biri gıda mühendisi. Onlar kendi işlerini yapıyor. Şunu demek istiyorum. Bizim yılımızda okullar kapanmadı. Kapan, birleştirilmiş sınıflarda okuduk biz. Burası çok önemli. Birleştirilmiş sınıfta insanlar başarılı olamaz değil mi çocuklar? Normal yani. Ama orada beş altı tane çocuk başarılı oluyordu. Götürüyorlardı onu üniversitede okutuyorlardı. O geri kalan da iyi çiftçi oluyordu. Bizim gibi. İyi çiftçi oluyordu. Şimdi bunu döndürmek için kesin liselerde, kesin liselerde e, tarımla alakalı bölümler açılması lazım.
İlkokullardan başlaması lazım.
Yoksa bunu döndüremeyiz.
İlkokuldan.
Şimdi çocuk yedi yaşında okula başlıyor. on yedi yıl okuyor. Erkekse bir sene de askerlik yapıyor. yirmi beş yıl. Ben çocuklarımdan örnek gösteriyorum. yirmi beş yıl. Eğer çocuk bu işe meraklı değil, yazın bağda, bahçe, tarlada çalıştırmıyorsan bu çocuk yirmi beş yıl sonra çiftçi olamaz.
Köyden de uzaklaşmış oluyor.
Yapamazsın. Yap, nasıl uzaklaşmış oluyor? <coughs> Eniştenin dediği örnek gibi okulu kapatıyorsun. Ben Kınık'ın Karadere diye bir köyüne gittim. Bir tarafı Soma. Ee, Soma madenleri var. Manisa, Kınık'ın tepesinde bir köy. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bu köyde ee, köy kop mandıra açmış. Neden açmış biliyor musun Mehmet abi? Sütünü satamamışlar. elli altmış tane keçi sürüsü burada. Çok ucuz almışlar. Mandıra açmışlar. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında köy kop. Adam peynirini yapmış. Orada mandıra var. Soğuk havasını yapmış. Satamadıkları sütü, sütü katma değere çevirmişler. bir liralık sütü on liraya satmışlar. Dehşet para kazanmışlar.
Sonra bu büyükşehir yasası çıkınca okul kapanmış köyün. Çocukları taşımalı eğitime başlamış. Taşımalı eğitime başlayınca çocuklar ya Manisa'ya ya da Bergama'ya gelmiş. Dikili'ye. Yani gittikleri geldikleri yer elli kilometre. Gitti geldi elli altmış kilometre günlük. Ne yapmışlar? Ya çocuğum benim gidip geleceğine ben bu keçi sürüsünü zaten. Gidin orada bir sigortalı işe girin.
Oradan bir ev alayım.
Tamam mı?
Vasıfsız işçi olarak çalışıyor. Sistem bu.
Şimdi o köyde, o anlattığım köyde şimdi yani yetmiş yaş, yani cenaze olsak cenazeyi kaldıracak insan yok. Sadece o köy değil. Ben böyle çok köy gördüm. Bizim köyümüzde okul var, ilkokulumuz var.
Ve okullarınız çok tertemiz. Bir de kolej gibi yani. Özel okul gibi.
Evet, çok güzel, çok güzel, evet.
Pırıl pırıl. Bu, bu bizim hoşumuza gitti.
Ya ben bunu e, köy kop zamanında çok köylere gittim. Gezerken e, yaşadım, gördüm yani, gördüğümü anlatıyorum.
Gördüm.
Bir köyde okul kapandıysa bu okuldan tekrardan açılması lazım. Öyle yani. Açılmasa bu köyler gitti.
İşte köy yaşam merkezi diye tekrar harekete geçirmek istiyoruz. Aslında devletin de bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı talimatı var ama eksik kalıyorlar.
Şimdi Mehmet abi bak şöyle bir sorun var. Aslında sorunlar birbirini kovalıyor. Bir tane değil. Tamam mı? Şimdi buraya geliyor dışarıdan vatandaş, yani biz buraya artık işte dışarıdan yabancı demeyelim de bize gelen mesela köyümüze gelen yerleşen insanlar var. Tamam mı? Bizim örf adetimizi bilmiyor bir. Tamam mı? Yaşam standartlarımızı bilmiyor ki. Bakın şurada belediyenin bir toprak alanı var. Tamam mı? Geçen yıl buraya belediye ilaçlama yapacak oldu. Ot çıkmasın diye. Biz dedik ki hayır kardeşim yapma. Niye dedi ya işte şudur budur. Toprağa atılan ot ilacı yedi yıl kalıyor toprakta. Sen yedi yıl içinde burada zeytin toplarsan o ilaca maruzsun. Üzüm yersen maruzsun. Başka bir şey yersen maruzsun. Tamam, vatandaş ilacı bol bol basıyor. Sorun değil. Çünkü adam zaten elli beş altmış yaşına gelmiş. Ot temizliğiyle uğraşmayacak. Ne yapacak? İlaçlamasını yapacak, geçecek. Bu böyle bir sorun var. İkincisi kültür sorunumuz. Mesela bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi kültür. Bugün gidin Diyarbakır'a, herkes halay çekmeyi bilir. Gidin Mardin'e, herkes halayını bilir, oyununu bilir. İşte geçin ne bileyim Karadeniz'e, herkes horon bilir. Geçin Ankara tarafına, İç Anadolu'ya, herkes o havalarını oynar Ankara. Ama Ege'de, Ege tamamen kendini terk etmiş abi.
Asimilize olmuş diyebilir miyiz?
Evet, direkt. Yani şimdi bakın ben burada kırsal kesimde bir köyde yaşıyorum. Ben, ben de bu mesela Zeybek'te oynayan insan sayısı çok fazla.
Biz, bizim köyü tenzih et ama yediden yetmiş
Ama Seferi
Köy bu konuda
altı.
Evet.
muhafaza ediyor yani
ediyor.
Evet.
Ama Seferihisar'da bakın ben size bir şey söyleyeyim.
gerçekten.
Seferihisar'da toplayın. Seferihisar'ın şu andaki yirmi beş yaşı ile elli yaş arasını toplayın. Tamam mı? otuz tane zeybek oynayan genç bulamazsınız.
Önemli değil ki Orhanlı Köyü Seferihisar'a bağlı.
O,
Orhanlı Köyü'nde yediden yetmişe herkes oynuyor.
ama Seferihisar'da niye yok peki?
Ama burası da Seferihisar'a.
Abi bak Seferihisar ama bu böyle bir şey yok.
Ben bir şey daha e, aklıma gelmiş ki söyleyeyim. Allah nasip ederse e, tam tarihi net değil. Biz biz zeytinci bir köy.
yirmi üç Kasım büyük ihtimalle.
yüzde doksan beşimiz zeytincilikle geçiriyor burada. E, yirmi üç Kasım diye e, bir karar aldık ama daha belli değil. Mandalin Festivali'ne çakışır mı çakışma onu konuşacağız.
Hı hı.
Zeytin hasadı şenliği e, adı altında bir şenlik yapacağız burada inşallah hep beraber.
Çok güzel. Orhanlı Köyü'nde zeytin hasatı şenliği.
Evet.
Yani e, bir tanesini de baharın yapacağız inşallah. O da Sevketi Bostan devam ettireceğiz.
Vay, çok iyi. Uzun yıllardır
O devam ediyor galiba değil mi?
Yok, etmiyor.
Devam ettireceğiz, ettireceğiz yani.
evet ara vermişti.
Ara vermiştim.
Şimdi Mehmet abi hep sorunlar bakın. Zeytin hasadı. Ya ben mesela çok gıpta duyduğum bir şey var. Sürekli anlattığım, belki insanlar sıkılıyor ama bu bir gerçek. Benim Gümüldür'e gitmem yani Gümüldür'e her hafta gitmem on yıla on beş yıla takip ediyor. Yani on yıldan bu tarafa ben de rahat söylüyorum bunu. Gümüldür pazarının girişinde bir tane vatandaş zeytinyağı satıyor. Şimdi mesela bugün cuma günü gidelim beraber orada görelim. Ben de ona itinayla her gittiğimde soruyorum. Bu yağ nerenin diye. Bana söylediği laf şu. Ya Beylerin ya Orhanlı'nın. Tamam mı? Ama benim eve o yağı getirsem benim hanım o yağı sabuna bile kullanmaz kardeşim. Beyler'deki herhangi bir eve götür o yağı ver. Tamam mı? Bizim hanımlar o yağı sabuna kullanmaz abi.
Karıştırıyorlar mı? Yok peki nasıl etkiliyor mu?
Ya bizim köyün ismini kullanıyorlar.
Nasıl bir şey ya?
Abi rengi farklı, yağın tadı farklı, kokusu farklı, her şeyi farklı. Ama yağ ne hikmetse Orhanlı'nın Beyler'in. Hep kaliteli yağ.
Mandalin her yerde Gümüldür oluyor.
Gümüldür oluyor ya, doğru söylüyor.
O yağ da Orhanlı'nın Beyler'in olmuş. Abi biz buna sahip çıkamazsak, bakın bir şey sahip çıkamazsak biz bunu.
Evet,
Abi sen Sığacıklısınız, Seferihisarlısınız, doğru mu?
Evet.
Sizin mandalin bahçelerinin içinde olan zeytinlerle hastane üstündeki ne deresi diyoruz oraya, bu boğaz var. O oranın zeytinlerin arasındaki fark ne kadar abi?
olmaz olmaz.
Tabii ki vardır.
Havası bile etkiliyor ister istemez zeytinin kalitesini, yağ oranını
Yani bakın burada doğal kendi kendine yetişen bir zeytin ağacının yağıyla, tamam mı? Her gün sulanan, ilaçlanan, ona kimyasal ilaçlar tutturulan bir zeytinin yağının kalitesi aynı olması mümkün değil.
Ama Orhanlı diye satıyor.
Oranı diye satıyorlar abi. Yani bunun önüne geçebilecek miyiz? Yani bunu, bununla çaba gösteririz biz. Başka çaremiz yok bizim.
tescilleyip bir marka
Ya
Bu çok iyi olur bu e, zeytin hasadı şenliği.
anlamında öncülük edilebilir Orhanlı Köyü.
Yani bölge de zaten zeytinci bir bölge.
şimdi arkadaşlar mesela biz hepimiz aynı bölgenin insanları biliriz.
Hı hı.
Furma zeytini vardır.
Tabii ki.
Evet.
Karaburun.
Karaburun.
Karaburun'a çıkar. Bu bakın dünyada bir tek zeytin ağacında oluyor. Erkence ırkının zeytinden oluyor.
Erkenci.
Başka hiçbir zeytinin
Bir de bu coğrafya, coğrafyada oluyor.
Aynen.
dalında olmuyor bu. Tamam mı? Erkence ırkının zeytini olacak, erkence ırkı olacak zeytin. Onun dalında oluyor. Karaburun Gödence'nin bir kısmı, Beyler'in bir kısmı Orhanlı. Tamam mı? Biraz da Özdere tarafında var ama çok az.
Çok az.
Tamam mı?
Karaburun'da neden bu kadar çok?
Abi Karaburun denizden
Denizden dolayı mı?
Evet evet.
dolayı bir Karaburun'un daha zeytini şu anda son yıllarda orada başladı dikim zeytin, bu şeyler falan başladı. Ama asıl sorun Erkence ırkının zeytininden başka hiçbir zeytinde olmuyor bu. Yani şimdi o furmayı mesela tanıtamıyoruz abi kimseye. Kim biliyor? İşte İzmir'in bir kısmı biliyor. Beyler biliyor, Orhanlı biliyor. Seferihisar biliyor. Gümüldür Ürkmez biliyor. Başka kim biliyor abi?
Onu bilmiyorlar. Daha doğrusu hurma nedir onu bilmiyorlar.
Adam diyor ki çürük zeytin.
Evet, cinsini anlatmak lazım.
Tabii anlatmak lazım.
Ya aslında bakın sorun bir tane iki tane değil. Bunun hepsini yerel yönetimlere yıkmak da doğru değil.
Değil.
Yani şimdi bir yerel yönetimin yapabileceği bir... Arkadaşlar günümüz öyle bir hale geldik ki yerel yönetimler millete iş kapısından başka bir şeye yaramıyor hale geldi.
Evet, aynen öyle.
Ya herkes gidiyor yerel yönetimler çocuğuna iş istemiyor. Ya kardeşim böyle bir dünya yok.
Belediye gitsin.
Sen üretmezsen, sen tüketici bir toplum olursan bizim sorunumuz bu. Üretmiyoruz abi biz.